2023-2024 sezonunun başında EMS Yapı Sivasspor'da yepyeni bir dönem başlıyordu. 4 yıllık Rıza Çalımbay dönemi sona ermiş, yerine Çalımbay'ın 6 senedir yardımcılığını yapan Servet Çetin getirilmişti. Sivas ekibi yaz transfer döneminde kadrosunu Rey Manaj, Pongoras, Fode Koita, Gerson Rodriguez, Barov, Kıvet'le güçlendirdi. Yerli oyunculardansa Abdülkadir Parmak, Emrah Başsan, Burak Kapacak ve Erhan Erentürk'le sözleşme imzaladı. Lige Yılport Samsunspor maçıyla başlayan Kırmızı Beyazlı ekip Clinton N'Jie ile öne geçmesine rağmen skoru koruyamayınca bir puana razı oluyordu. Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanından 3-1'lik galibiyetle dönen Sivas temsilcisi Bitexen Antalyaspor'la 1-1 berabere kaldı. EMS Yapı Sivasspor, Bitexen Antalyaspor beraberliğinin ardından üst üste 2 yenilgi aldı. 4. haftada Beşiktaş'a ilk yarıda yediği gollerle 2-0 mağlup olan Servet Çetin'in öğrencileri ertesi haftada MK Ankara Gücü'ne 3-1 yenildi. Çaykur Rizespor ve Atakaş Hatayspor'la yenişemeyen İç Anadolu ekibi ilk 7 haftada bir kez galibiyet sevinci yaşayabildi. EMS Yapı Sivasspor 8. haftada Siltaş Yapı Pendikspor'u 3-2 mağlup ederek ligdeki ikinci galibiyetini aldı. Ancak bu maçtan sonra istikrarsız sonuçlar almaya devam eden Kırmızı Beyazlılar evinde Kasımpaşa'ya tek golle mağlup oldu. 10. haftadaki Corendon Alanyaspor karşılaşması ise bir futbol mucizesine sahne oldu. Maçın duraklama anlarına 1-0 geride giren Servet Çetin'in öğrencileri önce 90+3'te Kıvet'le beraberliği yakaladı, ardından 90+7'de Rey Manaj galibiyeti getiren gole imza attı. 11. haftada evinde Yukatel Adana Demirspor'la yenişemeyen EMS Yapı Sivasspor ertesi hafta VavaCars Fatih Karagümrük deplasmanından 3-0'lık yenilgiyle döndü. Trabzonspor'la 3-3 berabere kalan Kırmızı Beyazlı ekip Fenerbahçe'ye deplasmanda 4-1 mağlup olunca galibiyet hasreti 4 maça çıktı. Sivas temsilcisi 15. haftada Tümosan Konyaspor'u tek golle geçerek 3 puan özlemine son verdi. 17. haftada öne geçtiği karşılaşmada Rams Başakşehir'e 3-1 yenilen Servet Çetin'in öğrencileri ertesi hafta İstanbulspor engelini Rey Manaj'ın 86. dakikada kaydettiği golle mağlup etti.
Bu galibiyet Kırmızı Beyazlıların bu sezon aldığı ilk iç saha galibiyeti oldu. 19. haftadaki Mondihome Kayserispor maçı öncesi flash bir gelişme yaşandı ve teknik direktör Servet Çetin'le yollar ayrıldı. Mecnun Otyakmaz yönetimi Çetin'in yerine Bülent Uygun'u getirdi. 52 yaşındaki çalıştırıcı böylece teknik direktörlük kariyerine başladığı ve tarihinin en başarılı günlerini yaşattığı kulübe 14 yıl aradan sonra geri dönmüş oldu. İkinci Bülent Uygun döneminin ilk sınavını Mondihome Kayserispor'a karşı veren EMS Yapı Sivasspor, duraklama anlarında Rey Manaj'ın attığı 2 golle 3-1 kazanarak yeni bir sayfa açmış oldu. 16. hafta erteleme maçında Galatasaray'ı konuk eden Bülent Uygun'un öğrencileri 1-1 berabere kalarak 1 puanın sahibi oluyordu. İlk devreyi 25 puanla kapatan EMS Yapı Sivasspor, devre arasında kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Kış transfer döneminde Menik, Aziz ve Turgunboyev, Saktaş, Nikolic, İbrahim Akdağ, Hüseyin Arslan, Kerem Atakan Keskin ve Bartu Elmas kadroya dahil edildi. İkinci yarının ilk 3 maçında Yılport Samsunspor ve Bitexen Antalyaspor'u yenilip Gaziantep Futbol Kulübü ile berabere kalan EMS Yapı Sivasspor, kara bulutları Beşiktaş galibiyetiyle dağıttı. Siyah beyazlıları Rey Manaj'ın golüyle mağlup eden Sivas temsilcisi 6 maçlık bir yenilmezlik serisi yakaladı. Beşiktaş zaferinin ardından MK Ankaragücü deplasmanından 1 puan çıkaran Sivas ekibi, Çaykur Rizespor'u evinde tek golle geçerken sahnede yine Rey Manaj vardı. 26. haftada Atakaş Hatayspor'la deplasmanda berabere kalan EMS Yapı Sivasspor, Siltaş Yapı Pendikspor'u 4 golle geçerken Kasımpaşa ile ise 0-0 berabere kaldı. 6 maçlık yenilmezlik serisi 29. haftadaki Corendon Alanyaspor yenilgisiyle bozulurken Kırmızı Beyazlılar 4-1'lik Adana Demirspor yenilgisiyle üst üste ikinci kez sahadan puansız ayrıldı. 31. haftadaki VavaCars Fatih Karagümrük maçı EMS Yapı Sivasspor için tekrar bir çıkış yakalama şansı doğurmuştu. Bülent Uygun'un öğrencileri rakibini 89. dakikada Manaj'ın golüyle 1-0 mağlup ederek 3 puanın sahibi oldu. Ertesi hafta zorlu Trabzonspor deplasmanında sahneye çıkan isim Menik oldu. Tek golle alınan 3 puanın ardından evinde Fenerbahçe'yi konuk eden Bülent Uygun'un öğrencileri son dakikada Manaj'ın penaltı golüyle beraberliği kurtarmayı başardı. Sezonun flash ismi olan Arnavut golcü 1-0'lık Tümosan Konyaspor galibiyetinde de fileleri havalandırarak takımını bir kez daha sırtladı.
Son 4 maçta 3 galibiyet, 1 beraberlik alan EMS Yapı Sivasspor gözünü Avrupa kupalarına dikmişti. Kırmızı beyazlı ekip Avrupa biletini almak için kalan 4 haftayı da kayıpsız bitirmek istiyordu. Ancak Sivas temsilcisi 35. haftada Galatasaray'a 6-1 yenilirken Rams Başakşehir'e de evinde tek golle yenilince Avrupa hayalleri suya düştü. Kalan 2 haftada İstanbulspor ve Mondihome Kayserispor'u yenen EMS Yapı Sivasspor ligi 54 puanla 7. sırada tamamladı. Sezonu mutlu bir şekilde noktalayan EMS Yapı Sivasspor'da özellikle Rey Manaj sezona damga vuran isim oldu. Çıktığı 33 maçta 18 kez fileleri havalandıran Arnavut golcü Mauro Icardi ve Edin Dzeko'nun ardından gol krallığı yarışında 3. oldu.